Yağ Efsaneleri başlıyor.
Yağ Efsanelerinden merhaba sevgili seyirciler. Sizlerden gelen sorulara da burada yanıt bulmaya çalışıyoruz. Bu hafta bir sorumuz var seyircilerimizden gelen. Yağ filtrelerinin değişim periyodu ne olmalıdır?
Her yağ değiştiğinde değiştirilmesi gerekir. Yağ değişim kilometreleri ve yağ değişim periyotları da daha önceki bölümlerde de anlattığımız gibi üretici firmanın önerdiği periyotlardır. Bu bazı araçlarda 10.000 kilometre olabilir, bazı araçlarda 30.000 kilometre olabilir. Ama bizim ısrarla tavsiyemiz her yağ değişiminde mutlaka ve mutlaka yağ filtresinin değiştirilmesi.
Yani temiz yağ, temiz filtre.
Evet.
Peki bunun ne gibi artısı ya da değiştirmezsek ne gibi eksisi olur?
Birkaç zararı olur. Birincisi yağ filtreleri kirlendiği zaman içindeki kağıt elemanlar yağ ve oradaki biriken pisliklere doyuyor. Bu durumda yağ sirkülasyonunun gerektiği gibi olmamasına, hatta ve hatta motorun yağ tazyikinin olması gereken yağ tazyikinin düşmesine bile sebep oluyor. Bir de hiçbir madde %100 geçirgen olmadığı gibi hiçbir maddede %100 geçirmez değildir. Dolayısıyla yağ filtresinin içinde biriken pislikler belli bir süre sonra yağın dolaşımıyla yavaş yavaş o filtre görevini gören kağıttan kurtularak motorun subaplarının, pistonlarının, ana yataklarının, kol yataklarının arasına gideceklerdir ve orada da tahribata sebep olacaklardır. Onun için yağ filtreleri tamamen dolmadan, tamamen bloke olmadan mutlaka ve mutlaka değiştirmemiz gerekir.
Evet, teşekkür ediyoruz bu güzel açıklama için. Sevgili seyirciler, sizlere haftalardır anlatmaya çalışıyoruz. Zaman zaman da yağ efsaneleri bölümümüzün dışındaki diğer teknik bilgiler kuşaklarında da anlatmaya çalışıyoruz. Eğer aracınızı ekonomik kullanmak istiyorsanız, eğer daha az masraf yapmak istiyorsanız, eğer aracınızın uzun ömürlü olmasını istiyorsanız o zaman bütün periyodik bakımlara ve üretici firmaların önermiş olduğu kurallara riayet etmenizde fayda var. Evet, biraz masraf yapıyor gibi gözüküyor olabilirsiniz ama bütün bunların geri dönüşümü size olacaktır. Bugün yaptığınız belki birkaç yüz bin liralık masraf ileride sizi birkaç bin liralık masraftan da kurtaracaktır. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra bu hafta da Yağ Efsaneleri bölümümüzü burada noktalıyoruz.
Yağ Efsaneleri sona erdi.